Herkese selam. Bugün size biraz yerli otomobil markamız Togg'un ikinci aracından söz etmek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi T on F Fastback satışa çıktı ve çıktığı andan itibaren büyük bir ses getirdi. Hatta satışa çıkmasından önce biliyorsunuz Almanya'da düzenlenen fuarda elde ettiği başarı gerçekten de çok büyük oldu. Ama bugün size T on F ile ilgili bahsetmek istediğim konu özellikleri falan elbette var ama bu aracın fiyatı. Satış fiyatı açıklandığından beri şu tip yorumları görüyorum. İşte çok pahalı, yerli üretim, daha ucuz olmalı falan gibi şeyler karşıma çıktı. Arkadaşlar bu otomobile bakarken lütfen şöyle bakın, elmayla elmayı karşılaştırın. Yani şu ana kadar yapılmış karşılaştırmalar elmayla elma değil. Başka şeyleri karşılaştırıyorsunuz. Togg T on F fiyatı pahalı mı? Yani neye göre pahalı? Şöyle bakalım mesela. E, bugün Megane Sedan basit opsiyonlarla birlikte iki nokta dört milyon T L etiketle satılıyor. Bu biliyorsunuz içten yanmalı motorlu uzun dönemdir piyasada olan bir araç. Aynı şekilde Toyota Corolla Hibrit kampanyalı olarak iki nokta iki milyon T L'ye satılıyor. Ford Focus iki nokta üç milyon T L civarında bir fiyat etiketine sahip. Hatta şöyle bir örnek vermek istiyorum. Renault Duster bile iki basit opsiyonla iki nokta üç milyon T L'yi geçiyor. İçten yanmalı motorlu araçlarda durum bu şekilde ama yani burada size bu örnekleri verirken bu modellerin çok uzun zamandır hani Duster hariç satışta olduğunu da hatırlatmak istiyorum. T on F göz önüne alındığında son teknoloji, elektrikli ve iddialı özellikleri olan bir araç. Buradaki fiyatlara baktığım zaman onların çoğundan uygun fiyata satıldığını görüyorum. Ha, yani diyeceksiniz ki elektrikli ile elektrikliyi kıyasla. Şöyle bir şey söyleyeyim. Tesla ile karşılaştırma yaparken öncelikli olarak yanlış yapıyorsunuz. Yani Tesla'nın bir tane fiyatı var ortalıkta dolaşan, işte iki nokta dört milyon seviyesinde, o fiyatını baz alıp ona göre açıklama yapıyorsunuz. Ama bu Tesla'nın standart menzilli versiyonu. Togg'un seviyesindeki rakibine baktığımız zaman üç nokta iki milyon T L'den daha yüksek bir fiyat söz konusu oluyor. Bunun dışında Tesla'nın zaten bir nokta sekiz milyon seviyesinde satışa sunduğu bir araç yok. Hatta ve hatta uzun menzilli versiyonun satıldığı, yani T on F'in uzun menzilli versiyonunun satıldığı fiyata Tesla modeli yok.
Lütfen bunu karşılaştırırken böyle karşılaştırın. Elmayla elma dediğim şey aslına bakarsanız bu oluyor. Hatta şöyle bir örnek vereceğim size. Ee, küçük sınıfta yer alan bir elektrikli otomobil olan E V üç bile bugün üst paketle üç nokta iki milyon T L seviyesinde. Burada son dönemlerde çok konuştuğumuz markalardan bir tanesi olan B Y D'nin modellerine baktığım zaman Seal iki nokta üç milyon gibi bir seviyede satılıyor. Seal U dediğimiz elektrikli araca baktığımız zamansa karşımıza çıkan fiyat iki buçuk milyon T L gibi oluyor. Diğer elektrikli otomobil modellerine bakacak olursak, yani büyük bir çoğunluğun yer aldığı bölgeye bakacak olursak oradaki fiyatlar üç nokta iki milyon seviyelerinde karşımıza çıkıyor. Yani arada inanılmaz bir fark var. Böyle bir nokta sekiz milyondan falan başlayan bir elektrikli otomobil modeli yok. Elbette var, küçük sınıfta var, daha düşük özelliklerle var, var da var ama Togg seviyesine çıktığımızda, hatta onun seviyesinde bile olmayan araçlarda bu fiyat etiketine bir otomobil bulma şansınız yok. Dediğim gibi hani elmayla elmayı karşılaştırın lütfen. Buna böyle bakın. Ha, ben bu açıdan bakıyorum. Bugün otomobil piyasası fiyatlarına göre Togg T on F özelliklerine, sunduklarına göre oldukça rekabetçi, oldukça iddialı bir fiyattan satışa çıkmış durumda. Hani V bir, işte iki nokta bir milyon seviyesinde olan V bir uzun menzili tercih ettiğiniz zaman o fiyata alabileceğiniz başka bir otomobil seçeneği yok. Bununla beraber elbette yerli otomobil markasından daha uygun fiyatlı otomobil beklentisi var. Burada da T sekiz X modeli satışa sunulacak. Ama lütfen şunu unutmayın arkadaşlar, burada dev bir fabrika kuruldu. Türkiye'nin yerli otomobilini üreten bir fabrika kuruldu. Elbette ki çarklar dönecek, elbette ki maaşlar ödenecek, elbette ki araç tanıtımları yapılacak, geliştirmelere bütçe ayrılacak. Yani ayrılacak da ayrılacak. Sonuçta burası bir fabrika. Bu fabrikanın da işlemesi gerekiyor. Bu özelliklere baktığımız zaman yerli otomobil markası günümüz şartlarına göre oldukça iyi fiyata fastback bir otomobil karşımıza çıkardı. Tamam Murat, hani özellikler falan diyorsun da ne var bu T on F özelliği? Ya şöyle söyleyeyim size, ilk başta elektrikli otomobil söz konusu olduğunda herkes şuna bakıyor. Hemen yani herkesin ilk gittiği odak noktası bu oluyor. Elektrikli otomobilin sunduğu menzil. Şöyle söyleyeyim, ben bir benzinli otomobil satın alıp şehirde kullansam bununla maksimum yapabileceğim yol beş yüz beş yüz elli kilometre. Yani yakıt deposunu doldurup maksimum şehirde yapabileceğim yol beş yüz elli kilometreyi bulabilir. Ama Togg T on F uzun menzilli versiyona baktığım zaman şehir menzili, açıklanan şehir menzili yedi yüz seksen altı kilometre. Yani benzinli bir araçtan çok daha fazla yol yapmama imkan tanıyan bir otomobilden söz ediyor. Elbette sıfır yirmi dörtlük sürtünme katsayısı falan çok önemli etken. Bunun getirdiği artılarla Togg T on F'in V L T P karma menziline baktığım zaman altı yüz yirmi üç kilometre gibi bir veri görüyorum. Bu da oldukça iddialı.
Menzilin, yani özellikle menzilin elektrikli otomobillerde çok önemli olduğu günümüzde şehirde neredeyse bu otomobille sekiz yüz kilometreye varan bir yol yapmak mümkün tek şarjlı. Peki hani tamam şarjı bitti, e, karşımıza çıkacak tablo nasıl? T on F'in hızlı şarj kapasitesi yüz seksen kilowatt. yüz seksen kilowatt şarj hızıyla beraber yüzde yirmiden yüzde seksen şarja yirmi sekiz dakika içinde geliyor. Ben bir kahve içerken otomobilim tekrar şarj oluyor ve tekrar o uzun menzili benim kullanımıma sunuyor. Bu kadar net bir özellik. Ha, bizim en çok baktığımız şeylerden bir tanesidir bu. Bagaj hacmi. Yani bagaj hacmi otomobil satın alırken çok önemli kriterlerden bir tanesidir. Togg T on F beş yüz beş litre gibi oldukça iddialı bir bagaj hacmi sunuyor. Bununla beraber Fastback tasarımının sağladığı avantajla yukarı açılan arka camlı bagaj kapağı ile kullanım kolaylığı konusunda da oldukça iyi bir otomobil olmuş durumda. Hepsini geçtim, bütün özellikleri geçtim. İşte burada gurur duyacağımız başka bir tablo ortaya çıkıyor. Togg T on F Euro N C A P testlerinden beş yıldız aldı. beş yıldız almak başlı başına çok büyük bir başarı. Şöyle söyleyeyim, bunu yaparken yetişkin yolcu korumasından doksan beş puan aldı. doksan beş puan almak yani bir otomobil için çok zor ve Togg bunu başardı. Togg T on F yetişkin korumasından doksan beş puan alarak Euro N C A P tarihinin en başarılı araçlarından bir tanesi olarak da istatistikler arasına girdi. Doğuştan elektrikli bir otomobil olması çok büyük avantaj çünkü sürüş karakteri, sürüş özellikleri buna göre tasarlanıyor. İşte tam bağımsız süspansiyon sistemi, şehir içinde konforlu, yüksek hızlara çıkıldığında da güven veren bir sürüş ortaya koymasını, izine yapışan bir sürüş ortaya koymasını sağlıyor. Togg T on F Türkiye'nin gurur kaynaklarından bir tanesi oldu. Fastback gövde yapısıyla çok dikkat çekti. Almanya'da düzenlenen fuarda da ilgi odağı oldu. Hatta fuarın en ön plana çıkan modellerinden bir tanesi oldu. Yolu açık olsun. Dediğim gibi fiyat konusunda lütfen elmayla elmayı karşılaştırın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.